Popular Science Türkiye stüdyolarında hazırlanan bilim programı Paradoks'a hoş geldiniz. Herkes zamanda yolculuk yapabilir. Aslına bakarsanız isteseniz de istemeseniz de saniyede bir saniyelik sabit bir hızla zaman yolculuğu yapıyoruz. Gelin birlikte görelilik kanunuyla zamanda yolculuğun neden imkansız olmadığını birlikte keşfedelim. Karşınızda yeni başlayanlar için zamanda yolculuk. Einstein'ın genel görelilik kuramına göre dört boyutlu bir süreklilikte yaşıyoruz. Uzay, zaman denilen bu süreklilikte uzay ve zaman birbirinden ayrılmaz kavramlar. Einstein uzayda ne kadar hızlı hareket ederseniz zamanda o kadar yavaş hareket ettiğinizi, yani daha yavaş yaşlandığımızı bulmuştu. Göreliliğin temel fikirlerinden biri hiçbir şeyin ışık hızından daha hızlı hareket edemeyeceğiydi. Ama bu hıza çok yaklaşabiliriz. Bir uzay gemisi ışık hızının yüzde doksan dokuzu kadar hızla seyahat ediyorsa bir yıldan biraz daha uzun sürede bir ışık yılı mesafeyi kat edebilir. Burası yeterince açık. Ama işin garip kısmı şu. Gemideki astronotlar için yolculuk sadece yedi hafta sürecektir. Göreliliğin bu sonucuna zaman genişlemesi deniyor. Ve bu aslında astronotların yaklaşık on ay geleceğe gittikleri anlamına geliyor. Zaman genişlemesi yaratmanın tek yolu yüksek hızda seyahat etmek değil. Einstein kütle çekim alanlarının da benzer bir etki yarattığını gösterdi. Dünya yüzeyindeki nispeten zayıf kütle çekim alanı bile bunu yapıyor. Biz tüm hayatımızı dünyada geçirdiğimiz için bunu fark etmiyoruz. Ama yirmi bin kilometre yüksekte yer çekimi ölçülebilir miktarda daha zayıf ve zaman daha hızlı akıyor. Ama günde sadece kırk beş mikrosaniye kadar. Ancak bu bile sandığımızdan önemli. Çünkü G P S uyduları yirmi bin kilometre irtifada duruyor ve düzgün çalışmaları için saatlerinin yeryüzündeki saatlerle çok hassas bir şekilde senkronize olması şart. Uydular yüksek irtifalarından ve yüksek hızlarından dolayı zaman genişlemesinden etkileniyor ve bu farkın düzeltilmesi gerekiyor. Yani telefonunuzdaki veya arabanızdaki G P S özelliğini kullanırken bilin ki işin içine küçük bir zaman yolculuğu hesabı var. Siz ve uydular geleceğe doğru çok az da olsa farklı hızlarda yolculuk yapıyorsunuz. Daha dramatik etkileri görebilmek içinse daha güçlü kütle çekim alanlarına bakmamız gerek. Mesela uzay ve zamanı kendi üzerine katlanacak kadar çarpıtabilecek kara deliklerin etrafına. Bunun sonucu olarak ortaya çıkan solucan deliği kavramına bilim kurgu filmlerinden aşinayız. Bu kavram da Einstein'ın genel görelilik kuramından geliyor. Solucan deliği zamandaki bir noktadan başka bir noktaya giden kestirme bir yol.
Bir kara deliğe girip başka bir yerdeki başka bir kara delikten çıkıyorsunuz. Maalesef filmlerde gördüğümüz kadar pratik bir ulaşım aracı değil. Çünkü kara deliğin kütle çekimi ona yaklaştığınız anda sizi parçalara ayırır. Ama solucan deliklerinin var olması teoride mümkün. Uzay ve zamanda geçmişe dönen döngülere teknik olarak kapalı zamansı eğri deniyor. Kara delik ve solucan deliği gibi sıra dışı yöntemlere başvurmadan da kapalı zamansı eğri oluşturmanın bir yolu var. Aşırı yoğun bir malzemeden yapılmış basit döner bir silindir. Bu cihaz gerçek hayattaki fiziğin gerçek bir zaman makinesine en çok yaklaşabileceği şey. Fakat pratikte inşa edilmesi pek mümkün görünmüyor. Uygulanabilir bir mühendislik tasarımından ziyade daha çok akademik bir düşünce. Fizikçi Michio Kaku, yasaklanmış olmayan her şey zorunludur cümlesini sıkça kullanır. Kaku zaman yolculuklarının her zaman ve her yerde gerçekleştiğini söylemese de evrenin büyüklüğü nedeniyle bir yerde bunun mümkün olabileceğini söylüyor. Belki başka bir galaksideki çok gelişmiş uygarlıklar zaman makinesi yapmayı keşfetmiştir. Belki de nadiren oluşan belli koşullarda kapalı zamansı eğriler ortaya çıkıyor olabilir. Bu da başka bir problem doğuruyor. Bilim ve mühendislik probleminden çok temel mantık problemi. Fizik yasaları zaman yolculuğuna izin veriyorsa çeşitli paradoksal senaryolar öngörülebilir. Üstelik öyle mantıksız görünüyor ki gerçek olabileceklerini hayal etmek bile zor. Peki eğer mümkünse onları durduran ne? Zamanda geriye gitmek teorik olarak mümkünse bile bilim insanlarının ve filozofların kafalarını oldukça karıştıran bazı paradokslar ortaya çıkıyor. Diyelim ki bir zaman yolcusu sayısız insanın ölümüne yol açan Hitler'i bebekken öldürmeye karar verdi. Bunu başarırsa gelecekteki tarih kitapları Hitler'den hiç bahsetmezdi. Öyleyse zaman yolcusu zamanda geri dönüp onu öldürmesi gerektiğini nereden bilecekti? Bebek Hitler yerine kendi atalarınızdan birini siz doğmadan öldürdüğünüzü varsayalım. Fakat o zaman asla doğamazsınız. Dolayısıyla atanızı öldürmek için zamanda geriye gidemezsiniz. Bu yüzden de yine doğmanız gerekir. Bu gibi fikirler zamanda geriye gitme konusunda daima şüpheyle yaklaşan Stephen Hawking'i kronolojiyi koruma varsayımını geliştirmeye itti. Ona göre henüz bilinmeyen bazı fizik yasaları kapalı zamansı eğrilerin oluşmasını engelliyor olabilir. Fakat bu sadece tahmin ve kesin kanıtlarla desteklenmediği sürece elimizde tek bir sonuç var. Zamanda yolculuk mümkün. Zamanda yolculuğun kısa tarihine bir göz atalım. bin sekiz yüz doksan beşte Wells'in Zaman Makinesi romanı, zamanın dört boyutlu olduğu ve üç mekansal boyuta benzer şekilde zamanda da seyahat edilebileceği fikrini popüler haline getirdi. bin dokuz yüz beşte Einstein'ın genel görelilik kuramı hakkında çığır açan makalesi, zaman genişlemesi fikrini ortaya attı.
Bu hem gerçek fizikte hem de bilim kurguda zaman ve uzayın ayrılmaz olduğunu söyleyen ilk fikirdi. bin dokuz yüz yirmi yedide fizikçi Arthur Eddington, Fiziksel Dünyanın Doğası adlı kitabında zamanın oku kavramını ve entropi ile ilişkisini ilk kez tanımladı. bin dokuz yüz otuz beşte ise Nathan Rosen'la Einstein belirli koşullarda uzay ve zamandaki iki farklı nokta arasında ve hatta geçmişle gelecek arasında bir kestirme, yani solucan deneyi açılmasının mümkün olduğunu gösterdi. bin dokuz yüz kırk birde Herbert Ice ve Sidwell adlı Amerikalı deneyciler televizyon tarzı katot ışını tüpü içindeki hızlı parçacıkları gözlemleyerek zaman genişlemesinin gerçek olduğunu doğruladı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte fizikçi Frank Tipler ilk gerçek zaman makinesini tasarladı. Bu tasarıma göre kapalı zamansı eğri oluşturmak için tek bir Tipler silindirinde dönen nötron yıldızları kullanılıyor. bin dokuz yüz doksan ikide ise Stephen Hawking kapalı zamansı eğrilerin oluşmasını ve dolayısıyla geçmişe zaman yolculuğu yapılmasını önleyen keşfedilmemiş bir doğa kanunu olabileceğini öne sürdü. Ve tarih iki bin dokuzu gösterdiğinde Hawking zaman yolcuları için bir parti düzenledi. Parti her yerde haber oldu. Ama gerçekleştikten sonra. Çünkü partiye hiçbir zaman yolcusu katılmadı. Gelecekten geldiğini iddia eden kişiler de medyada karşımıza çıkmıyor değil. Kim bilir, belki de haklılardır. Paradoks'un bu haftalık sonuna geldik. Bir sonraki bölümden ve daha birçok içerikten haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.